Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi o videodan devam ediyoruz.
Oy!
Hiçbir şeyi yarım bırakmıyoruz tabii.
Selamlar.
Aa, düştüm. Evet arkadaşlar, inşaat videosu gelecek yarın.
Ve ben tut gittim.
Evet.
Ve ben gittim.
Aa! Aa, hemen.
Bitti.
Evet, Alpen 12'de. O oynamıştı zaten. Şurada arkadaşlar bir saniye, ben şuradan su içeceğim.
Don da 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 don don da da don.
Şuraya geçeyim ha. Ben şuradan su içeceğim.
Sonra neden söyledim onu su içeceğim diye?
Evet. <laughs> Alpen de ölüp ölüp duruyor.
Dedim mi? Bitti mi? Hem bitirdin mi? Hem bitirdin mi?
Alpen benimkini hareket ettirme.
Ben döneceğim. Öyle.
Alpen.
Döneceğim.
Hayır.
Dönmüyorum. Ben. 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 Git. Ben. Dan da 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 dan dan da da dan dan. Dan. La la la. Çok olmuş ya. Orta bir ayağı giydi. Bana ver hadi. Bana ver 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 ver.
Evet, geldim. Alpen. Bağırma.
Oy oy oy.
Evet, Alpen 25'e ne ara geldi? Oha.
Evet. Çok bu. Ben de çok bilirim.
Ay. Evet arkadaşlar, Alpen 25'te, ben 8'deyim daha. Şurada yakınlaştır. Aa, çok zor bu arada. Bu arada çok zor. Bunları da basmayacağız. Kazıklara oturdum tam.
Beni buradan gitti.
Bu ne zaman bitecek? Ha, şurada bitecek.
Beni buraya mı gitti?
Okey. Ay.
Wow!
Gitgide kazıklara gidiyorum. Aa, ben kaçırdım yalnız. Ay düştüm. Olsun, zaten geliyordu. Orada arkama bakayım derken. Evet, az kaldı. Varacağım.
Ben de.
Aha da geldik sarı. Oo, daha çok var benim. Pıt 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 pıt. Ay. Orada yanlışlıkla gittim. Pıt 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 pıt. Ya Alperen'e biraz yardım edeyim arkadaşlar.
Ben geçtim oraya. Hani düştüm.
Kaçtaymışsın? 29. Evet, ben şimdi hemen onu geçeyim. Şuradan inelim.
Ben
Hani arkadaşlar şu mağara var ya, Alperen yapma.
Oh! Bir tane
Yapma yapma yapma. Yaptım. Evet.
Ben öldüm.
Evet.
Beni uyuyor mu?
Hayır.
Neden? Ne dedi?
Hiçbir şey.
Evet, evet.
Gel. Aa, geçiyorum. Ah be.
Bana bak.
Alperen kaldı.
Bana bak. Bak, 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 bak.
Gel. Gel yanıma.
Geldim bakın buradayım. Geldim.
Bekle, sen buraya da geçemezsin.
Geçeyim. Buraya da geçtim. Orta bakacağım.
Evet arkadaşlar, Alpen 35'te.
Ne geçtin mi? Seni geçtin mi?
Hayır. İkimiz yan yana olmamızı geliyor. Yan yana olalım diyor. O yüzden geliyorum sana doğru. Sana doğru.
Ben de geçeyim mi?
Tamam sen git. Alpen de benden oynayacak. Sen mi öldün? Ay ben ölmüşüm. Sana bakayım derken.
Oy! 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 Önüne dedim.
Evet çok yakın olmaya geldi.
Kaldı. Ne dedin mi?
Evet.
Gördün mü? Gördün mü seni?
Ay be.
Gördün mü? Beni? Gördün mü?
Hayır.
Neden?
Daha çok var Alpen. Sen daha 40'tasın, ben 52'deyim. Tamam sen onu oyna.
Onana. Ben atlayacağım. Ya.
Tamam git.
Oy. Ay! Ay! Buradan yine oradan buradan.
Aa, Alpen 43'te çok az kaldı. Evet Alpen de su içiyor.
Hadi be. Düşeceğim. Görüyor musun? Görüyor musun beni? Tane karakteri.
Evet 47. Al sen buraları geç. Ben birazcık şuradan izleneyim. Evet devam edelim.
Evet, gidelim.
Annem nerede be?
Aa, ben geri mi gittim?
Gittim.
Aferin. Ben geri gitmişim ya.
Ne burada? Burada değil, tamam mı? Dur dur. Ne burada dur.
Buradan geri gidebilir mi acaba? Ay, gitmiyormuş.
Bir şey alamıyor sadece.
Hiçbir şey alamıyorum. Bunu alamıyorum.
Para, bir şey para olunca alamıyor öyle.
4 fark var ya. Gel ben hemen geçeyim.
Ya ben tutu tutu düşüyordum.
Hayır.
İki. İlerleyeceğim.
Evet, 49.
Oo, beni de buraya gideceksin. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya. Ya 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 ya.
Evet.
Ya ya.
Gel yanındayım. Arkana bak. Geldim, hadi gel buna. Gel. Haberinizi yok. Hadi geçelim.
Evet. Tatay, tatay, tutun.
<laughs> Öldün.
Bekle.
Ben bekliyorum. Hadi.
Gitti mi sen?
Hadi. Gel.
Öldüm yine.
Alper, onu atlamasan bunu atla. Üstünde oldu mu? Gel bana. Alper oynamıyor mu?
Oyun da aynı tane duruyor.
Bekle. Gel. Ver ya.
Bu bozuk oyun ya.
Sen yapamıyorsun.
Aa, bozuk.
Değil.
Bozuk.
Değil.
Bozuk. Öldüm biliyorum.
Sen bozuk mu dedin?
Aha.
Bozuk. Evet. Çok güzel bozuk.
Fatih.
Beklemeyeceğim artık Alper.
Neden?
Beklemeyeceğim. Biz seninle sonraki bölümde aynı yerde oluruz. Sinirlenme be. Alper, zaten birazdan ben videoyu kapattığımda sen yanımda olacaksın. Şurada bakalım. 12 dakika olmuş. Tamam, şuraya kadar gideyim. Geldim.
Ben bu batatu tutu zaten tutu değilim.
Geldim. Şuraya gidelim hemen. Ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.